Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle ikinci ünitemiz olan DNA ve genetik kod ünitesinin tekrarını yapacağız. Bu ünitede 5 konu başlığımız vardı. DNA ve genetik kod, kalıtım, mutasyon ve modifikasyon, adaptasyon ve biyoteknoloji. Şimdi DNA ile başlayalım. Bildiğiniz gibi canlıların her birinin en küçük yapı taşı hücrelerdir. Hücreler temel olarak hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekten oluşmaktadır. Çekirdek içerisinde biraz önce bahsettiğimiz DNA adı verilen yapıları barındırmaktadır. DNA hücrenin yönetici molekülüdür. DNA yönetici moleküldür. Birazdan DNA'nın görevlerine geleceğiz. Ama bundan önce şunu belirtmek istiyorum. Çekirdeği olmayan hücrelerde DNA nerede bulunur? Çekirdeği olmayan hücrelerde DNA sitoplazma içerisinde dağınık halde yer almaktayken çekirdeği olan canlılarda hücrenin yönetici molekülü olan DNA hücre çekirdeğinin içerisinde yer almaktadır. Biraz önce de belirttiğimiz gibi DNA hücrenin yönetici molekülüdür. DNA'nın görevlerine gelecek olursak DNA hücredeki yaşamsal faaliyetleri yönetir. Yaşamsal faaliyetler mesela hücresel solunum, boşaltım, sindirim gibi faaliyetlerdir. DNA'nın bir başka görevi canlıya ait kalıtsal özellikleri yani genetik bilgileri üzerinde taşımaktır. Biraz sonra bu konudan bahsedeceğiz. Aynı zamanda DNA hücre bölünmesi sırasında emir vererek bölünme işlemini gerçekleştirilmesinde de rol oynamaktadır. Yani hücrenin bütün yönetim işini DNA gerçekleştirmektedir. DNA yapı olarak etrafı özel proteinlerle bağlandığı zaman, şurada görmüş olduğunuz gibi özel proteinlerle bağlandığı zaman kromatin ipliklere, kromatin ipliklerinde hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşmasıyla kromozom dediğimiz bu çarpı şeklindeki yapılara dönüşmektedir. Tekrar söylüyorum. DNA özel proteinlerle bağlanarak kromatin ipliklere, kromatin ipliklerde hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşmektedir. DNA'nın yapısına bakacak olursak DNA çift zincirli yapıdadır. Yani sadece tek bir zincir üstüne değil, iki zincir üstünde oluşan bir yapısı vardır. Burada şurada görmüş olduğunuz şurası birinci zincir, burası ise ikinci zincirdir.
Sarmal bir yapıya sahiptir gördüğünüz gibi. Bunu döner bir merdivene benzetebiliriz. Döner merdiven şeklinde sarmal bir yapıya sahiptir ve en küçük yapı taşı nükleotitlerdir. Nükleotitler karşılıklı olarak bir araya gelerek bu DNA'nın çift zincirli sarmal yapısını oluştururlar. Şuradaki her bir birim bir nükleotittir. Nükleotit. Nükleotitler bir araya geldiğinde DNA'nın bir bölgesini oluştururlar. Buradaki bölge kalıtsal özelliklerin şifrelendiği bölgelerdir. Biz bu bölgelere de gen adını veriyoruz. Yani DNA'nın bir parçası genetik özelliklerin şifrelendiği genler olarak isimlendirilir. Şimdi buradaki yapıya baktığımız zaman şuradaki çerçeveye en büyük yapımız olan hücre. Hücrenin merkezinde yer alan burada görmüş olduğunuz kısım çekirdek. Çekirdeğin içerisinde hücre bölünmesi sırasında DNA'dan oluşmuş olan kromozom yer almakta. DNA'yı oluşturan şuradaki en küçük yapı nükleotit. Burada bize iki iplikli yapıyı, yani neyi gösteriyor? DNA'yı ve şurada DNA'nın bir parçası olan yapı. Buna da biz ne dedik? Gen dedik. Şimdi buradaki yapıları tek tek açıklayacağız. Ama önce yapıların hangisi birbirinden daha büyüktür sorusuna cevap verelim. Mesela burada en büyük yapımız nedir? Hücre. Hücreden daha küçük olan yapı çekirdek gelebilir ya da gelmeyebilir ama çekirdeğin içerisinde ne yer almaktadır? Kromozom. Biraz önce bahsettik. Kromozom DNA'nın etrafına protein sarılmasıyla oluşuyordu. Yani protein artı DNA aslında nedir? Kromozom. O zaman kromozomun bir küçük yapısı ne olacak? DNA. DNA'nın bir bölgesine, biraz önce dedik, kalıtsal özellikleri taşıyan bölgesine gen, DNA'nın en küçük yapı taşına ise ne diyorduk? Nükleotit diyorduk. Şimdi bu kavramları tek tek açıklayalım. Nükleotit bir DNA'nın en küçük yapı taşı. En küçük yapı taşı. Kimin? DNA'nın.
Yani DNA nükleotitlerden meydana gelmektedir. Peki bir nükleotitin yapısında neler bulunur? Bir nükleotitin yapısında fosfat, deoksiriboz şekeri, fosfatı yuvarlak ve içinde P harfi ile, deoksiriboz şekerini köşeli ve içinde D harfi ile ya da bazı kaynaklarda Ş harfi ile gösterebilir. Bunun yanı sıra bir nükleotitin içerisinde olması gereken diğer bir madde ise azotlu organik baz. Bazı kaynaklarda direkt organik baz diye gelir. Bazılarında azotlu organik baz diye sorulur. Aslı azotlu organik bazdır. Organik bazlarımız bizim burada görmüş olduğunuz gibi adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere 4 çeşittir. 4 çeşit organik bazımız bulunmakta. Bu 4 çeşit organik bazımızla birlikte bir fosfat, bir şeker, bir tane de bazdan oluşan yapı ne dedik? Nükleotittir dedik. Nükleotitler yapısında bulunan organik bazlara göre isimlendirilir. Mesela içerisinde eğer guanin bulunuyorsa ben bu nükleotite guanin nükleotit, yapısında eğer adenin bulunuyorsa adenin nükleotit, timin bulunuyorsa timin nükleotit, sitozin bulunuyorsa sitozin nükleotit adını veriyorum. Olmazsa olmazımız bir nükleotitin içinde fosfat, şeker ve bir tane baz. Ama baz 4 farklı çeşit alabilir. Yani adenin de gelebilir, timin de gelebilir, guanin de gelebilir, sitozin de gelebilir. Bir nükleotiti oluştururken fosfat ve şekerim mutlaka olacak. Organik bazlarımdan da bir tanesi mutlaka yer alacak. Dikkat etmemiz gereken şeker ve fosfatın her nükleotitin yapısında bulunduğudur. Her canlının yapısında aynı nükleotit çeşitlerinin olduğudur. Aynı nükleotit çeşitleri kim onlar? Adenin, timin, guanin ve sitozin. Aynı nükleotit çeşitleri yer alır. Ancak nükleotitlerin sayısı ve dizilişi canlıdan canlıya farklılık gösterir. Bu önemli. Sayısı canlıdan canlıya farklılık gösterir. Şimdi nükleotitlerin bir araya gelmesine bakalım. Nükleotitler rastgele bir araya gelmezler. Nükleotitlerin bir araya gelmesi için kuralımız adeninler timinlerle, sitozinler de guaninlerle eşleşecek olmasıdır. Adeninlerle timinler arasında ikili zayıf hidrojen bağları yer alırken sitozinlerle guaninler arasında üçlü zayıf hidrojen bağları yer alır. Bu bağlanma şekline göre bir DNA zinciri oluşacaktır. Adeninlerin karşısına her zaman timin, guaninlerin karşısına da her zaman sitozin gelmek zorundadır. Mesela şu yapıya baktığımızda bazı şeyleri ifade edebilmemiz lazım. Nedir onlar? Birincisi, burada kaç tane nükleotit vardır? Şimdi şuradaki nükleotitin 1, 2, 3, 4.
Buradaki DNA parçasının bir zincirinde, burası birinci zincirse 4 tane. O zaman karşı tarafta ikinci zincirde de 1, 2, 3, 4 tane ne bulunmaktadır? Nükleotit. Yani bu DNA parçasında toplamda 8 tane nükleotit yer alır. 8 nükleotit yer alır. Bu 8 nükleotitin 2 tanesi adenin, 2 tanesi timin, 2 tanesi sitozin, 2 tanesi de guanin nükleotitleridir. Adeninlerle timinler arasında, hatırlatıyorum tekrar, ikili hidrojen bağları, sitozinlerle guaninler arasında ise üçlü hidrojen bağları yer alır. Önemli demişiz. Nükleotitlerin DNA üzerindeki sayısı, sırası veya dizilimi canlıdan canlıya farklılık gösterir. Bu ne demek? Çeşitlilik demek. Yani iki farklı kediyi aldığımızda DNA yapıları birbirinden farklıdır. Farklı olmasına sebep olan şey burada nükleotitlerin dizilim sırasıdır. Mesela adenin, timin, guanin gelmiş birinde ama diğer canlıyı aldığımızda adenin, guanin, timin gelmiş. Bu iki canlı arasında ne oluşturur? Bir farklılık, yani bir çeşitlilik oluşturur. Bunun dışında akrabalık ilişkileri hakkında da bilgi verebilir bu özellik bize. Bir canlının bütün vücut hücrelerinde yer alan DNA'daki nükleotitlerin dizilimi aynıdır. Mesela kas hücresindeki DNA ile kan hücresindeki DNA'nın yapıları birbiriyle tıpatıp aynıdır. Sadece o hücreye özel olarak yöneticilik yaparlar. Yani bir suçluyu yakalarken kriminal olarak incelemelerde mesela saç kılı ya da tükürük, bu ikisini de aldığımızda bu kişiyi ne yapabiliyoruz? Yakalayabiliyoruz. Çünkü içerisindeki DNA, içerdiği DNA birbiriyle aynı. Nükleotit kavramını bitirdikten sonra gen kavramından da bahsedelim biraz. Gen, biraz önce bahsettik, kalıtsal özellikleri barındıran DNA'nın bir parçası. Yani belirli sayıda nükleotitler bir araya gelip neleri oluşturacaktı? Genleri oluşturacaktı. Gen DNA zincirinde belirli uzunluktaki bir birimdir. Her bir gen farklı bir şifre içerir. Şifreler nükleotitlerin sayı ve dizilimine göre değişiklik gösterir. Mesela ortalama olarak 1000-1500 civarındaki nükleotit bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Bir geni oluşturuyor. Bu uzunlukta şifre içerisinde sayı ve sıradaki herhangi bir değişiklik canlıdaki kalıtsal özelliği de ne yapar? Değiştirir. Mesela göz rengi. Göz rengi, tek bir göz rengi yok. Mavi olabilir, kahverengi olabilir. Bu neye bağlı? Dizilimdeki farklılığa bağlı ya da ten rengi. Bu da aynı şekilde dizilimdeki farklılığa bağlı. Tekrar söylüyorum. Gen DNA'nın bir parçasıdır. Yani DNA'dan küçük bir yapıdır.
Kromozoma gelelim. Kromozom her canlı kendine ve türüne özgü özellikleri kromozomlarında taşır. Kromozomlar içerisinde genler barındırır. Yani bir tane kromozom şu şekilde sadece bir özelliği barındırmayabilir. Birden fazla sayıda şöyle genler çizelim. Birer parçası demiştik DNA'nın. Yani bu kromozom 4 farklı özelliği, 4 farklı geni barındırıyor olabilir. Kromozomlar karakterin oluşmasını ve nesilden nesile aktarılmasını sağlarlar. Her canlının kendine özgü kromozom sayısı vardır. Bakın mesela burada soğanın 16, insanın 46, köpeğin ise 78 kromozomu olduğunu görüyoruz. Aynı sayıda kromozoma sahip iki canlı aynı türde olmak zorunda değildir. Mesela baktığımız zaman soğan ve güvercin. İkisi de 16 kromozoma sahip fakat ikisi aynı canlı mıdır? Hayır, aynı canlı değildir. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Organizmanın vücut büyüklüğü ya da gelişmişliği ile kromozom sayısı arasında bir ilişki yoktur. Mesela burada en büyük kromozom sayısına sahip deniz yıldızı 94 kromozomlu ama insan 46 kromozomlu. Deniz yıldızı insandan daha gelişmiş bir canlıdır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman gelişmişlikle kromozom sayısının bir ilişkisi yoktur. Çok hücreli canlılarda vücut hücrelerinde kromozomlar çiftler halinde bulunur. Yani bizim deri hücremizde 46 kromozom yer alırken üreme hücresinde kromozom sayıları yarısı kadardır. Yani bir sperm hücresinde kromozom sayısı 23'tür ya da bir yumurta hücresinde kromozom sayısı 23'tür diyeceğiz. DNA'nın kendini eşlemesine geldiğimiz zaman DNA'nın kendini eşleme olayı hücre bölünmesinin hemen öncesinde gerçekleşir. DNA'nın kendini eşleyebilmesi için öncelikle sahip olduğu çift zincirin, yani iki zincirden birinci ve ikinci zincirin birbirinden ayrılması gerekiyor. Bu iki zinciri bir arada tutan nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağlarıydı. Yani hidrojen bağları kopacak ve DNA bir fermuar gibi ortadan ikiye enzimler yardımıyla ayrıştırılacak. O zaman eşleme sırasında gerçekleşecek birinci olay bu. Nükleotitler arasındaki zayıf hidrojen bağlarının kopması, zayıf hidrojen bağları kopar ve DNA bir fermuar gibi İki zinciri birbirinden ayrılır. Daha sonra sitoplazma içerisinde yer alan, sitoplazmada yer alan fosfat, şeker ve organik bazlar çekirdek içerisine girerek çekirdek içine girer diyelim. Niye girdi? Çünkü DNA'nın iki zinciri birbirinden ayrıldıktan sonra şurada da görmüş olduğunuz gibi bu zincirdeki nükleotitler boşa çıktı. Bu zincirdeki nükleotitlerin bir yeni zincirle tamamlanması gerekiyor. Yeni zincir içinde bize ne gerekiyor? Fosfat, şeker ve organik baz, yani yeni nükleotitler gerekiyor. Dolayısıyla bu maddeler nereden gelecek? Sitoplazmadan çekirdeğe. Sitoplazmadaki fosfat, şeker ve organik baz miktarı azalırken çekirdekteki fosfat, şeker ve organik baz miktarı artacak. Bu grafik olarak bizim karşımıza gelebilir. Üçüncü olarak eşleşmenin yapılması. Uygun şekilde zincirler tamamlanır. Zincirlerin tamamlanmasının akabinde birbirinin aynısı, birbirinin kopyası görmüş olduğunuz gibi iki tane DNA oluşur. Dördüncüsü 2 DNA oluşması. Bunlar ne olacak? Birbirlerinin aynısı olacak. DNA eşleşirken her zaman doğru bir şekilde eşleşmeyebilir. Bazen nükleotitin dizilimlerinde hatalar meydana gelebilir. Bu hatalar eğer tek zincir üzerinde ise onarılabilir. Ama karşılıklı olarak karşılıklı zincirlerin aynı bölgesinde meydana gelen hatalar düzeltilemez. Mesela yanlış bir eşleşme, sitozin karşısına guanin gelmesi gerekirken adenin gelmiş. Bu yanlış eşleşme aslında şuradaki tek bir zincire ait bir hata. Dolayısıyla bu hata onarılabilir. Onarılabilir. Diğer bir hata eksik nükleotit. Yani timin karşısına adenin gelmesi gerekirken bu baz, bu nükleotit gelmemiş. Dolayısıyla bu hata da yine tek bir zincirde olduğu için onarılabilir. Fakat burada karşılıklı ve aynı bölgede bir hata var. Eksik, daha öncesinden getirilen bir hata. Dolayısıyla bu onarılamaz. Eğer hatalar onarılamazsa bu duruma biz mutasyon diyoruz.